Kiremitten bacı olmaz, bu mükreminden asker olmaz.
Anam yapma öyle ya. Vallahi bak.
Senden olsa olsa tarla başı, anladın sen.
Lan, lan komutan görür ağzına kıyla.
<laughs>
üç, iki, bir. Evet gençler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, bu sefer gördüğünüz gibi daha kalabalığız. Aşiret bir şekilde, aşiret paket bir şekilde yanınızdayız. Şu imleyi saymayın amına koyayım.
<laughs>
Amına koyayım. <laughs>
Şş, dur dur.
Tamam, sakin olun. Şimdi gençler, bak bak, bırak onu, bırak onu, bırak onu, bırak bırak, tamam. Kavga etmeyin oğlum.
Tamam bırak. Öldürürüm vallahi vururum.
Dur şimdi. Şimdi plan proje yapıyoruz. Toplanın şuraya.
Yapalım.
Şimdi sen bizim iç ve dış mimarımızsın. Nasılsın, iyi misin?
Ekmek ver lan.
Sen köle.
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
Ekmek ver.
Şimdi üçümüz biz madene gidiyoruz.
Doyur beni. Kafana gitti ya.
Geri geliyoruz.
Tamam.
Önden ben geri geliyorum.
Ver oğlum.
Suru tamamlıyorum. Onlar arkadan geliyor. Sen iç mimar, dış mimar olarak evleri, kuleleri, cartları, curtları yeniliyorsun. Tek isteğim surları bana bırakman.
Tamam. Tamam, her şey bende.
Tamam. Depoda san- sandıkta ne kadar eşya varsa kullanabilirsin. Biz kaçıyoruz. Neyse sen neredesin şimdi?
Ha, neredeyim biliyor musun?
Sana ben yardım edeyim.
Bu e, surların oradan yukarı doğru çık ağaçlar var. Zaten aşağıda görünüyor. Arkana bak. Hop hızlı iniş. Şu an bende iki stek artı kırk üç tane var. Daha demir baltanın canı yarıya gelmedi. Şimdi şöyle beş stek ben kassam, beş stek sen kassan yeter herhalde.
Sana al şunları. İkisi de kodun. Toprakları alayım, sana yardım edeyim düzlemem. Sonra surlara başlayacağım.
Şu etraf bir yeşillense çok güzel olacak.
Bunlar gelmiş abi.
Geldik biz yukarı çıktık.
Tamam, hoş geldiniz.
Tam da arkandan çıktık.
Tamam, taşları getirin abi siz.
Getirelim. Alın.
O zaman ben eve başlıyorum siz surları yaparken.
Düzledin mi ki?
Azat abi. KuvaS abi.
Düzledim burayı.
Al atıyorum. Bende bu kadar.
Benim...
Başka andezit, diorit yok mu?
Andezit diorit var.
Onları da at.
Ama çok çok az var. Tüf var.
Andezit, diorit, granit.
Var.
Ne var ne yok atın.
Yok ben oyundan düşüyorum.
Sen gelmiyor musun yoksa?
Gelemiyorum.
Şey yapsana. Hop.
Ne yapayım?
Ölüsünü dirisini bir gün hepsini. Lavuğu gömdüm aşağı.
Lan Amerika'daki o e.
What dedin gülüm?
Benim iki dakika işim var. Patladım gülüm.
Sen bir daha söyleme onu.
Neden?
Kim?
Çok güzel söylüyorsun çünkü.
Aa, abim ya.
Nasıl temel? Şu an temelden ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir şey olacak?
Hem ben bir tane ev biliyorum. Galiba sen o evi yapacaksın. Böyle duman fırınlı bir şeyler böyle anlamadım da pek.
O değil ya.
Bu ne amına?
Oğlum her
Bu ne amına?
her evde duman fırını var ki.
Şşt. Buraya bak buraya.
Hayır hayır. Alt
Heh.
Buraya bak buraya.
tarafları falan böyle.
Bu ne amına?
Bu ev iki, iki katlı olacak değil mi bu ev?
Ha, çok güzel bir şey olacak. Evet.
Tamam benim düşündüğüm evi yapıyorsun galiba. Şimdi diyeceksen ne düşünüyorsun?
Evde zaten hep iki kat yapmıyor mu?
Hayır.
Bu ev başka ev. Bu, bu ev senin bildiğin evlerden değil Mert.
Ben senin bildiğin kızlardan değilim.
Sen çakma ayakkabı satarken biz pedofil dövüyorduk. Amına
Taşımız tekrar bittiği için tekrardan madene gidiyoruz. Bu eşeği kim buraya attı?
Onun amını.
Ne yapıyorsun oğlum eşeğe?
Köfteci Yusuf'tan kaçmış.
Kim Kürtse o.
Adli işlemler başlatıldı.
Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Bu akşam bir hırıltı var kapımın önünde. Kaderde var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan. Benim adımı herkes duysun. Bu savaşın galibi Doktor Burak. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.
Ben şeyi de çok özlüyorum. Ee, Takla King izliyorsan şey Ce- Cem değil ya. Tunç'u.
Tunç, Tunç da güzeldi.
Rodinya, Rodinya.
Garbarius, Garbarius.
Garbarius Cem'di.
Abi hep unutmuşum biliyor musun? Hepsi ezberimdeydi tek tek. Hatta bir ara ben ailemden güzel bir dayak yedim biliyor musun?
Ne diye?
Takla King izleyerek annemin internet paketini bitirdiğim için. O zaman o zamanlar Turkcell T altmışlar yeni çıkmış.
Valla ha,
T altmışlar böyle o dönemin en iyi telefonu gibi bir şey. Abi bir dayak yedim.
Abi,
Haddi hesabı yok.
abi bir bistek falan taş atsana.
ben hiç öyle bir şey yaşamadım da. Ben bütün hepsinin skinini ezbere hatırlıyorum bak. Bir Sarpatilla'yı hatırlamıyorum.
Sarp'ınkini de ben hatırlıyorum. Beyazdı Sarp.
Takla King'in şeydi böyle Enderman gibi bir şeydi. Morlu, beyazlı.
Hala öyle.
Bilmiyorum, bir ara değişti diye hatırlıyorum. Garbarius'un böyle gözlüklüydü. Or şey tişörtünde mor, şey turuncu bir şeyler vardı. Tunç'unki de güneş gözlüğü vardı. Siyah tişört vardı. Altında da boxer gibi bir şey vardı. Kalpli gibi.
Galiba bitti duvarlar, doğru mu?
Bitti.
Duvarlar bitti. Bir, son bir sonraki videoda hem portallar.
Şu ağaçları da yakayım da öyle çıkalım. Çok kötü görünüyor ya.
Yakma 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 yakma. Yakma onlar benim.
Neyse kesin o zaman. Keselim o zaman.
Ha, kes. Ev için lazım çünkü ev bitmedi.
Gelin şurada bir bitirim yapalım hemen.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Şu ağaçları halledek.
Ağaçlar bir yerde. Aldın mı?
<clears throat> Aldım.
Tamam yaktım.
Şunu da yak.
Yakayım.
Bunu da yak.
Gazı bitiyor çakmağın.
<laughs> Gaz, gazı bitiyor çakma.
Gazı. Getir çakmak gazı basak.
Ona ben bir çakacağım birazdan da neyse.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Evet gençler, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de videoya geldiğiniz için size ayrı teşekkür ediyorum gençler.
Ricalar ricalar.
Bir şey değil.
Sağ olsun Laz müteahhitimiz evimizi çok da güzel yaptı.
<laughs>
<laughs> Ama bitiremedi. Gördüğünüz üzere böyle duvarları çektik.
Bitecek bitecek.
Şimdi surların üstünde yürümeye yollar yapacağız. Daha sonrasında kulelerimizi tamamlayacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
üç, iki, bir.